Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber günlük biber turşusu yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Ve turşumuzun yapım aşamasına geçelim. Turşumuz için 1,5 kilogram kadar yeşil biberimiz var. Onu küp küp olacak şekilde doğrayalım. Ama sizin elinizde yarım kiloluk biber vardır veya 1 kilo biber vardır. Hiç sıkıntı değil. Onunla da yapabilirsiniz. Bu biberimizi yaptıktan sonra turşumuzu 1 saat sonra 2 saat sonra yemeğe hazır hale geliyor. Ama dolapta bir gece dinlendiği zaman daha lezzetli oluyor. Ege yöresinde düğünlerde, düğün yemeklerinde, sünnet yemeklerinde en sık tercih edilen turşu bu arkadaşlar. Doğradığımız biberleri kaynatmak için bir tencereye alalım. Ve dibinde hafif suyu görünecek şekilde üzerine su ilave edelim. Ve damak tadınıza göre tuz ilave edelim. Ve kaynaması için ocağa alalım. Fokurdamaya başladıktan sonra 3-4 dakika kadar kaynatalım ve soğumaya bırakalım biberlerimizi. Bu arada biberimizin sosunu hazırlayalım. Sosu için 20-25 diş kadar soyulmuş sarımsağımızı blenderdan geçirelim. Ve robottan geçirdiğimiz sarımsakların üzerine 1,5 su bardağı zeytinyağı ilave edelim. Ardından suda eritmiş olduğumuz 1,5 tatlı kaşığı limon tuzumuzu da ilave edelim. Ve tekrar robottan geçirelim. Siz isterseniz bu aşamada 1-2 yemek kaşığı taze yoğurt ilave edebilirsiniz bu karışıma. Ve blenderdan geçirdiğim karışımımı bir miktar soğuk su ilave edip tekrar çırptım.
Ve hazırlamış olduğum karışımı haşlayıp soğutmuş olduğum biberlerimin üzerine ilave ettim. Ve karıştırarak birbirine işlemesini sağlayalım. Ve yemeğe hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkürler.